Hocam, acil bir durumumuz var, bir bakmanız gerek. Ülsere bağlı mide delinmesi olabilir.
Ne?
Ya bu böyle mi söylenir? Tamam sen bekle, ben gelip geleyim. Eğitimini nerede aldın sen?
Hastanın durumu acil olduğu için benim hemen gelmem gerek.
Tamam uzatma. Durum ne?
34 yaşında, birkaç aydır düzenli olarak devam eden ağrıları mevcut. Bugün de ağrı şiddetlendiği için acile gelmiş. Özel tıbbi bir kaydı yok. Sisteme bakacak olursak da
Sen ne yapıyorsun? Sunum dosyası mı hazırlıyorsun? Ben şu anki durumunu soruyorum.
karın bölgesinde aşırı hassasiyet ve sertlik var.
Tamam, sakin olun. Tamam.
Efendim?
Acilen ameliyat alınması gerek. Orada işler nasıl? Kanülasyona başladılar mı?
Daha değil. Tamam sen buraya gel, hastayı ben ameliyat alırım.
Saçmalama, ben sen olmadan 20 dakikada halledemem. Zaten aort yüzünden 10 dakika kaybedildi. Sen sakın ayrılma, ben oraya geliyorum.
Ben hemşire.
4 numaralı dikiş ipini ver. Güzel.
Buyurun hocam.
Teşekkür ettim.
Hala tekniği harika. Diyenleri de esefle kınıyorum Yalçın Hocam.
Ülsere bağlı mide delinmesi ama bekleyecek.
O kadar zamanı var mı?
Bekleyecek.
Burada hala yapışan damarları ayırıyorlar. Kalp akciğer cihazını bağlayana kadar 1 saat 20 dakikamız var. Biz bu ameliyatı 1 saatte yapabiliriz.
Biz.
Evet.
İyi de buradan ayrılamayız. Hakan Hoca içeri gelene kadar burada bekleyeceksiniz dedi.
Tamam da adamı ölüme mi terk edelim? Bir tercih yapmamız lazım.
Yani nasıl tercih yapabiliriz ki şu anda Erol Bey'i kendi hastanesinde bekleyenler arasında ikinci sıraya mı atalım?
Etik ve doğru olan bu. Öncelik mi aciliyet mi?
İkisi de.
Yani yapmam mı diyorsun ameliyatı?
Asla. Yapmam demedim. Laparoskopik mi açık mı?
Eğer midedeki deliği bulabilirsek laparoskopi daha hızlı olur.
Ne bulamazsak? O zaman karnı açmamız gerekecek. Yani riske atacak vaktimiz yok.
Tamam. Ben kesiyi açarım.
Tamam be tamam. Alper Hoca, acil Murat Hoca'ya devret, hastayı ameliyathaneye al. Yetişemezsek duman oluruz.
O zaman yetişelim. Sen hastayı ameliyata hazırla. Ben Gökçe'yle konuşuyorum.
Tamam.
Aort damarını klemple.
Efendim?
Gökçe sadece beni dinle. Acilde ülsere bağlı mide delinmesi olan bir hasta var. Berk Hoca ile bir ameliyata girmemiz gerekiyor. Hakan Hoca'ya sakın bir şey belli etme. Kalp akciğer cihazı bağlanana kadar biz yetişeceğiz. Sen her 10 dakikada bir bana durum bildirim yap. Tamam mı?
Ama hocam.
Kimseye bir şey belli etme.
Tamam hocam. Öyle yaparım.
Başlayabilir miyiz?
Evet hocam.
Bisturi. Tampon. Koter. Ekartör.
Yıkama.
Turgut hocam, heparin verin.
Heparin veriliyor.
Bisturi.
Hocam kanülasyona başladılar.
Artık sadece 45 dakikamız kaldı. Görüyor musun?
Sanırım delik midenin küçük eğri çevresinde. Koter.
Kes.
Kestim.
Kes.
Kestim.
Kanülü yerleştirmeye hazır olalım.
Hazır.
Ver.
Bu çok garip.
Nedir garip olan?
Uzun zamandır bu kadar iyi bir teknik izlemedim hocam. Gerçekten izlemedim.
Ya Hakan Hoca işte. Şov yapmayı çok sever.
Leyla hocam.
Klem. Klem.
4-0 prolen. Kes.
Kestim.
Yıkama.
Aspirasyon. Tamam. Güzel. Aspirasyon attı. Tamam. İyi görünüyor. <clears throat> Şimdi inferior vena cava'nın kanülasyonunu yapacağız. Bisturi.
Hakan Hoca bu, Hakan Hoca. Hastanemizin hazinesi. Altın eller, altın eller.
Nasıl gidiyor sence?
Standart prosedürü uyuyor. Hakan Hoca gerçekten hızlıymış. 80 dakika oldu ama şimdiden inferior vena cava'ya geçti.
Ameliyat süresini kısaltmak için muhakkak bir hata yapacaktır.
Muhakkak.
İyi takip edelim hocam.
Merak etmeyin hocam. Bu hızla bu şekilde devam etmesi imkansız.
Midede delinen yeri buldum. Dikiş seti.
Makas.
Kes.
Kestim.
Kes.
Kestim.
Hocam Hakan Hoca inferior vena cava'nın kanülasyonunu bitirdi. Superior vena cava'nın kanülasyonuna başlamış.
Bu gidişle bize yetişecekler.
Kes.
Kestim.
Kes.
Kestim.
Kes.
Kestim.
Tamam. Hepsi bitti. Evet. 15 dakikada kapatabiliriz.
Yıkama.
Hocam 10 dakika içinde gelmeniz gerektiğini söylüyorlar.
Çok hızlanmamız lazım.
Dikiş.
Zımba kullanayım mı?
Deri altında gerginliği korumak için ince dikişler at. Sonra dikmek için zımba kullanabiliriz.
Dikiş.
Kes.
Kes.
Kestim.
Hocam 5 dakika içerisinde gelmenizi söylüyorlar.
Kes.
Kes.
Kestim.
Zımba.
Zımba.
Kalp akciğer makinesi hazır mı?
Hazır hocam.
Harika. Bağlantıyı getirin. Leyla Hoca, klempleri çıkarmak için hazır ol. Aç klempleri. Pompayı çalıştır. Şimdi aort klempini çek. Harika. Güzel. Ellerinize sağlık ama işimiz hala bitmedi. Ekibi içeri alalım.
Hemen hocam. Yoklar.
Nerede Ömerler?
Bilmiyorum, yoklar.
Ne demek yoklar?